Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hudutsuz Sevda yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranları kilitlemeye devam ediyor. Peki Hudutsuz Sevda'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Efsane bir fragman geldi. Oğuz Üsteğmen şehit olarak diziye veda mı edecek ve yanındaki arkadaşına bir şey olacak mı? Biliyorsunuz arkadaşlar, pusuya düşen Üsteğmen ağır yaralandı ve yanındaki de yaralandı arkadaşlar. Bakalım bunlar şehit olarak diziye veda mı edecek yoksa dizi yaralanacaklar mı? Tüm detaylar bu videomda olacak. Arkadaşlar, Yılmaz bu saldırıyı neden yaptı diye soran arkadaşlar için biliyorsunuz arkadaşlar, Oğuz Üsteğmen ile Halil İbrahim arasındaki bağlantıyı çözmek için böyle bir planı devreye koydu. Bakalım arkadaşlar, Oğuz Üsteğmen konuşacak mı? Göreceğiz ilerleyen bölümlerde. Peki arkadaşlar, Oğuz Üsteğmen şehit olarak diziye veda mı edecek? Soruları da çokça geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar, Oğuz Üsteğmen'e veya yanındakine hiçbir şey olmayacaklar arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Tabii ki de önceden bu olayı çözecek olan Halil İbrahim ve Oğuz Üsteğmen daha önce zaten böyle bir durum olduğunda konuşmayacaklarını zaten belirttiklerini ben düşünüyorum. İlerleyen bölümlerde zaten detaylar ortaya çıkacaktır. Yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kimler Hudutsuz Sevda dizisini severek takip ediyor? Böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Bir sonraki Hudutsuz Sevda analiz videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.